Laçin ana diyorlar ona. Karabağ'ın işgal edildiği o kara günlerde ordusu bayraksız kalmasın diye diktiği bayraklarıyla tanınıyor. Efsane bir isim o. Bugünlerde yine makinesinin başında cepheden gelecek Karabağ azad oldu haberini bekliyor. Arzu edeyim ki ben diktiğim bayraklar Karabağ'da yerlensin. Karabağ bizimdir, Karabağ bizimdir. Karabağ'a kurban oldu. Cennet, Karabağ'ın Laçin anası. Tarihe kazınmış o kara günlerde ordusu bayraksız kalmasın diye aldı makinesini eline. Yokluk içinde toprağını savunan Azerbaycan'ın gönüllü yiğitlerinin sancağı için bayrak dikti. Saldatlar balaca batalyon yaratmıştı. Bu batalyonda üreğim yakışı eylemedi ki bu batalyonda. Bunlar birinci defa gelende bunların bayrağı yokuydu. ...bular bana minnet eyledi ki bayrak lazım... deyim, mən tikerim... ...bayrağı siz getirin dikeyim. ...ben de getdim, tiktim verdim bulara... ...dört tane bayrak tiktim... Evet. ...ben ona göre tikirdim ki... ...koy Ermeniler oradan bakanda görsün ki... ...bizim de bat batalyonumuz var... ...saldatlarımız var... ...ondan sonra... yaxşı işleyen... ...koçak oğlanlarımız var... Oğlu Kasım Bağırov da... Lakin ananım bayraq dikdiyi orduda savaşan bir gazi. Bizim qaldırmaq üçün, şeyləri qaldırub uçatmaq üçün bayrağımız olmadı. Fikirləşdik nə eləmək. Anamla məsləhət etlədi ki, bəs belə bir bayraq lazımdır qaldırmağa. Anam dedi ki, parçasını alın, gətirib mən tikim. Maşına mən. Hə, getdiyik, alıb gətirdik, xamçını verdik, anam tikdi bayram birini bizə verdi batalyonda hüceylərə uzatdıq. Bayramımız bir daha enməsin. Birini məktəbə verdik, okul uşaqlarına verdik. Orisini e, idarə verdik kənd sovetlərinə. Ermənilər e, bizə hücum elədi, etdiyi zamanda bizdə peçəyimiz yoxdu. Silahımız yox, heçnəyimiz yox, əl boş. Ancaq onlarda hər şey var idi. Onlar gəlir əli silahlı tank toğub hər şeyi, amma bizdə heç şey yox. Biz, biz əl yalın düzülb ürəklə düzülüb durmuşdu orada ki, Ermənlər bizə ə, bizim sərhəddi keçməsin, bizə askerinləməsin. Və biz o müvəffandan öz sərhədimizi, öz kəndimizi, öz torpaqlarımızı qoruduq. Aradan neredeyse 30 yıl geçti. Azerbaycan ordusu işgal altındaki toprakları kurtarmak için cephede. Biliyor ki devleti güçlü, dev bayraklar meydanlarda. Artık gözleri az görüp, kulakları zor işitse de yine de aynı duygularla geçti makinesinin başına. İnmeyecek bayrağını emek kokan elleriyle dikti. İsteyen herkese de dikmeye hazır. Azərbaycanın Ermenistan arasında her hansı hərbi hedefleri yoktu. Ordusu cephedeyken ikən onun gözü askerden gelecek güzel haberlerdi. Sıra etmek mecburiyetinde kalın. Orada oturmuşam, orada onlar torpaqları aldıkça, mən için yalvarmışam, İlham'a yalvarmışam, saldatlara yalvarmışam. Orada bakmasam durabilmirem. Mən arzu edirəm ki, mən dikdiyim bayraqlar Qarabağda yerlənsin, ermənilərdən torpaqlarımız alınsın. Bütün millətlərimiz yaxşı toy bayramlar yaşasın. Mən Qarabağa gedim. Mən Qarabağa gedim, oğlum çalsın, mən de orada yaxşı-yaxşı oynayayım. Karabağ bizimdi, Karabağ bizimdi, Karabağa kurban olup. O zafer gününü beklerken, memleket kokan türkülerini dinliyor Gazi oğlundan. Yaman ayrılığın biteceği güne hasret, Karabağ'dan uzakta bir günü daha geçiyor.